Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü bilinçli farkındalık konumuz olarak yine bir Nasreddin Hoca fıkrasıyla yine sizlerleyiz. Fıkramızın konusu rahmetten kaçmak. Bir gün bardaktan boşanırcasına yağan yağmurda hoca evinin penceresinden dışarıya bakıyormuş. Bir ara dostlarından birinin cübbesini beline dolayarak koşa koşa gittiğini görmüş. Hemen pencereyi açarak, aman ne kadar ayıp, senin gibi akıllı, olgun, gün görmüş bir adam Allah'ın rahmetinden kaçar mı diye o arkadaşına, o ahbabına seslenmiş. Hocayı haklı bulan adam bu kez ağır ağır yürümeye başlamış. Ama daha gideceği yere ulaşmadan sırılsıklam olmuş. Hocanın oyununa geldiğini anlayan adam, ben sana gösteririm hoca efendi diye içinden geçirmiş. Tesadüf bu ya, başka bir gün hoca yoldan yağmura yakalanmış. Koşar adım evine gidiyormuş. Birkaç gün önce alay ettiği dostunun evinin önünden geçerken adam taşı gediğine koymanın tam zamanı diyerek ve hocadan intikamını almanın tam zamanı diyerek evinin penceresini açmış. Hocam, Allah'ın rahmetinden neden kaçıyorsun? Ayıp değil mi yaptın diye hocaya seslenmiş. Hoca hiç istifini bozmadan, ne kadar anlayışsızsın be dostum. Ben Allah'ın rahmetinden kaçmıyorum ki. Yeri ıslatan rahmeti çiğnememek için koşuyorum demiş ve koşmaya <laughs> devam etmiş. Evet sevgili canlar, videomuzu beğendiyseniz paylaşarak destek olabilirsiniz. Bir başka bilinçli farkındalık konusunda buluşana değin hoşça kalın.